yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri çerçevesinde Akçay'da etkinlik düzenlendi. birinci Akçay Çocuk ve Bahar Şenliği Rauf Raif Denktaş Parkı'nda gerçekleştiriliyor. Etkinliğin açılış konuşmasını Akçay Muhtarı Uğur Dereliköylü yaptı.
Bu güzel birinci Akçay Çocuk ve Bahar Şenliklerini düzenlememizde yaklaşık yirmi gün önce kararını aldık. Ee, burada çalışan, e, kafeteryamızda çalışan Çağla Kamburca Hanım kızımızla görüşerek dedik ki çocuklarımız artık iki buçuk sene var evlerde tıkalı, ailelerimiz bunaldı, neler yapabiliriz diye. Ve on beş günde köylümüzün, iş adamlarının, sizlerin desteğiyle şölenimize başladık.
Etkinlikte standlar kurularak birçok yerli ürün satışa sunuldu. B R T'ye konuşan stand sahipleri etkinlikte yerli ürünleri tanıtmak istediklerini belirterek standlardaki ürünler hakkında bilgi verdiler.
Vallahi Kıbrıs işlerinden işte koza işi, lefkara işi, el işlerini yaparık, beklerik. Hep el emeğidir. Çiçek suyumuz, harnıp pekmezimiz, limonatamız, her şey el işidir yani.
Hep kendiniz yapıyorsunuz.
Hep kendim yaparım, evet, evet.
Biz de gelip böyle buraya stand kurduk. Parfümlerim, makyaj malzemelerim var. İnsanlar geliyor, bakıyor. Güzel de etkinlik olacağına tahmin ederim.
Etkinlikte çocuklar da doyasıya eğleniyor.
Ben de çok eğleniyorum. İlk önce bütün çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak istiyorum. Çok eğleniyorum. Ben de aynı şekilde defileye katılıyorum.
Şenlik gün boyu devam edecek. Şenlikte çocuklar için yüz boyama, spor aktiviteleri, konserler, defile, dans gösterileri gibi birçok etkinliğe yer verilecek.